Vay başıma gelenler, vay başıma gelenler. Ne hale gelmiş Betüş Hanım.
Kulaklarıma inanamıyorum. Bir de anlatsana Umur amca. Betüş gerçekten o dev gibi kadını yere mi devirdi?
Hala şoktayım. Temel Reis'in ıspanak yemiş hali gibiydi.
Vay canına. Onu öyle görmeyi çok isterdim.
Şşt, yavaş olun. Duyacak şimdi. Sonra gelip sizi de o kadını dövdüğü gibi. Tövbe tövbe.
Şşt, yapma Firuze. Betüş Hanım karıncayı bile incitecek biri değildir. Bilmiyor musun?
Keşke böyle birazcık daha güçlü biri olsaydı da ondan sonra ona gününü iyice gösterseydim. Kafeme bir daha gelemezmiş. <laughs> Çok umurumdaydı, çok umurumdaydı.
Lütfen bak, bak sakin ol hayatım, her şey bitti artık.
Bitmedi Sadık, bitmedi. Her şey daha yeni başlıyor. O bir daha karşıma çıksın, ona anasından doğduğuna pişman edeceğim.
Tamam bak lütfen sakin ol diyorum sana. Sen böyle bir insan değildin, ne oldu sana şekerim?
Nasıl ne oldu bana şekerim?
Yani hani sen kavgadan nefret ederdin. Hani elinde olsa insanların birbirine el kaldırmalarını engellemek isterdin. Hani insanlar konuşa konuşa anlaşırdı.
Bunları ben mi söylemişim? <laughs> Palavra.
Tamam bak sen sinirinden ne dediğini bilmiyorsun şekerim.
Gayet iyi biliyorum Sadıkçım, gayet iyi biliyorum. Asıl sen beni hiç tanıyamamışsın.
Bir dakika. Eğer biz bu tartışmaya devam edersek birbirimizi çok kötü kıracağız. Onun için ben aşağıya patronun yanına iniyorum, tamam mı? Sen sakinleştikten sonra bize katılırsın.
Şal!
Aman Allah'ım, aman Allah'ım neler görüyorum. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Avni! Seni parçalayacağım Avni. Seni parçalayacağım Avni. Demek sen komşumuzun peri olduğunu kanıtlayacağım ayağına yatıp kadının yatak odasını gözetliyorsun. Ha?
Oh, bak kalp kalbe karşıymış karıcığım. Şimdi ben de seni çağıracaktım ya.
Puh, utanmaz yalancı. Beni çağıracaktın ha? Bak bak bak. Bak bak hala ayıramıyor gözleri teleskoptan. Hala ayıramıyor.
Ama açıklamama izin ver karıcığım. Orada çok çok ilginç şeyler oluyor.
Ne?
Bak Betüş Hanım kocasıyla kavga etti, tamam mı? Kocası da odadan çıkınca Betüş Hanım bütün eşyaları sağa sola fırlatmaya başladı böyle. Ya
Bana yalan söyleme Avni. Bana yalan söyleme. Nereye nasıl baktın ben kendi gözlerimle gördüm. Kıvırma.
Ya kıvırmıyorum karıcığım. Ya ne olur açıklayayım işte. Bunları yaparken kadın parmağını bile oynatmadı. Yani gel gel bir de sen bak şu manzaraya. Bir de gel bak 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 şu manzaraya.
Manzara ha?
Manzara ha? Betüş Hanım çıplak mıydı bari? Söyle, çıplak mıydı?
Ya o kadının doğaüstü güçleri var diyorum karıcığım, niye anlamıyorsun?
Puh, Allah cezanı vermesin. Avni, sana ne oldu Avni? Sen nasıl bu hallere geldin? Parayı görünce sapıttın sen, sapıttın. Puh, sapık.
Ben sapık değilim.
Sus. Sus, tek kelime daha etme bana. Ama seni boşayacağımı sanıyorsan fena halde yanılıyorsun Avni Bey. Fena halde yanılıyorsun çünkü boşamayacağım. Paraları da o kadınla yemeden asla göz yummam. Puh!
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Lanet olsun!
Galiba bitti.
Sadık Bey, isterseniz ben çocukları alıp dışarı çıkayım. Onunla yalnız kalmanız daha iyi gelecektir.
Sağ ol Firuze. Şu an ona benim de iyi geleceğimi hiç sanmıyorum.
Sadık. Evliliğinizde bir sorun yok değil mi?
Yo, bunu da nereden çıkardınız patron?
Bilmem. Betüş Hanım seninle evlendiğinde gayet sakin bir insandı. Acaba diyorum saflığın ve sakarlıklarınla beni delirttiğin gibi onu da bu hale sen getirmiş olabilir misin?
Rica ederim patron. Yani lütfen. Betüş bütün kusurlarıma rağmen beni sever.
Ya.
Ha, nasıl oldun karıcığım?
Seni görünce daha da beter oluyorum Sadık. Yüzündeki o şapşal gülümseme var ya, beni hasta ediyor.
Beni de.
Lütfen babamıza böyle kötü espriler yapma Betüş.
Biliyorsun babam saf bir insan. Ciddiye alırsa çok üzülür.
Ya öyle mi? Espri yaptığımı kim söyledi size? Öyle bir halim mi var?
Ben seni anlıyorum Betüş. Bugün kafede sebepsiz yere o kadını dövmenin altında ailevi nedenlerin yattığını tahmin ediyordum.
Sadık Efendi'nin patronusunuz diye hayatımız hakkında yorum yapamazsınız Umur Bey. Hem siz niye hala buradasınız?
Hatırlamıyor musun? Bugün olay çıkarmadan önce sana yeni parfümümüze adını verebilir miyiz diye sormuştum ve hala da cevabını bekliyorum.
Çok iyi. Cevap veriyorum. Hayır. Gidebilirsiniz.
Ne?
Gayet açık ve net hayır dedim. Ayrıca o parfümü piyasaya sürmenize de izin vermiyorum.
Nasıl yani?
Çok basit. Çünkü o bayıldığınız parfümü Sadık değil ben yarattım.
Karın neler söylüyor Sadık?
Bilmiyorum. Tuhaf bir şeyler oldu ona patron.
Hemen cevap istiyorum. O parfümü kim yarattı?
Tabii ki ben. Çocuklara sorun.
Şimdi her şey anlaşıldı. Ben de zaten senin nasıl böyle bir çalışma yaptığına şaşıyordum. Demek her şey Betüş'ün eseriymiş. Bu durumda kovuldun.
Ama...
Kovuldun. Nokta.
Biz de bu sabah tam senin arkadaş olmaya başladığımızı sanmıştık.
Yazıklar olsun. Çok kötü bir üvey anneymişsin.
Firuze! Firuze! Çabuk bana çay getir.
Oldu anneciğim, oldu. Sonunda Betüş bir canavara dönüştü.
Ben sana dememiş miydim bu defa sihir işe yarayacak diye? Ama ne yalan söyleyeyim, her şeyin berbat olması düşündüğümden de kısa sürdü.
Vallahi eniştem 2 güne kalmaz Betüş'ü boşar.
<laughs> Sabaha kadar sabrederse şaşır. <laughs>
Ah vicdansızlar, ah duygusuzlar.
Heh.
Dudu?
Hayırdır Perihan, hoş geldin.
Selam Perihan teyze.
Sizinle hemen görüşmem lazım.
Ne hakkında?
Periler heyeti olarak bir bilgi aldık. Merkeze gelen haberlere göre Betüş'e bir şeyler olmuş. Sihirlerini insanlara ve eşyalara zarar vermek için kullandığı saptanmış.
Aa, <laughs> dünyada inanmam. <laughs>
Betüş öyle şeyler yapmaz.
Ben bu durumu tabii ki araştıracağım. Gözüm bir süre Betüş'ün üstünde olacak. Ama yine de size bir sorayım dedim. Ona neler olduğunu gerçekten bilmiyor musunuz?
Kutsal Peri kitabı üzerine yemin ederim ki bilmiyorum.
Ben de derim, bilmiyoruz.
Size inanmak istiyorum. Ama madem durumu öğrendiniz, gidip ona bir bakarsınız herhalde, değil mi?
Hı? Perihan teyze haklı anne. Betüş'e gidip bir baksak çok iyi olur.
Evet, gidip hemen bakalım. Bunu çok iyi akıl ettin güzel kızım benim. Biz seni haberdar ederiz.
Hı hı.
<laughs> Görüşürüz.
Hı.
Keşke doğruyu söylesen Avni. Keşke komşularımızın evindeki acayip olaylara ben de tanık olsam. Ay, nerede? Sen komşumuzun karısını röntgenleyen adi bir kocasın. Bunları örtbas etmek için de peri masalları uydurup duruyorsun. Hı. Yok işte. Hiçbir şey olup bittiği yok. Ay neden beni salak yerine koyuyorsun Avni? Neden? Ben bunu senin burnundan fitil fitil getirmez miyim Avni ha? Getirmez miyim? Avni! Avni çabuk buraya gel. Bu teleskopla sabaha kadar buradan beraber bakacağız. Avni! Gel buraya mızmız herif.
Ben mızmız değilim.
Kes sesini Avni. Kes, buraya gel. Bundan sonra senin başını boş bırakmak yok. Sabaha kadar bu teleskopla beraber bakacağız dedim.
Aa, sanki ölüm uykusuna yatmış. Yok, yok, Taci'nin böyle yatması normal değil. Bunda bir iş var. Ha, Dudu ona uyku sihiri yapmış besbelli. O zaman ben de onu sihirle uyandırırım. Hele şükür uyanabildin Taci.
Ne var, ne oldu bana? Ay başımı kaldıramıyorum.
Taci, göz kapakların acıyor mu? Şu ensende bir sertlik hissediyor musun?
Evet, nereden bildin?
Hayatım, Dudu sana uyku sihiri yapmış besbelli. Taci, demek senin bana söylemeni istemediği bir şeyler var.
Var tabii. Nereye gitti o?
Ha. Betüş'e, Periler Merkezi'ne bir bilgi geldi Taci. Betüş ilk defa sihirlerini çok kötüye kullanmaya başlamış. Üstelik çok düşüncesiz davranıyormuş. Kocasını, çocukları çok üzmüş. Hatta Sadık'ın işten kovulmasına bile neden olmuş.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Evet, her şeyi Dudu yaptı. Sadık'a sihir yaparsa yakalanabilir diye Betüş'e kötülük sihiri yaptı. Böylece Sadık'ın Betüş'ten nefret edip onu bırakacağını düşünüyor.
Betüş'e neler olduğu şimdi anlaşılıyor.
Bir şeyler yap Perihan. Yeter ki Dudu kızımın mutluluğunu engelleyemesin.
Sen hiç merak etme Taci'cim. Orasını bana bırak.
Ne yapacaksın?
Önce gizlice etrafa bir göz atıp neler olup bittiğine bakacağım. Sonra da ne yapacağımı ben çok iyi biliyorum.
İşte böyle Dudu. Hadi bakalım dersini al da gör.
İşte her şey böyle. Hala sinirim geçmedi.
Ya Betüş, ben seni ilk defa bu kadar sinirli görüyorum. Yani insan bir müşteri yüzünden en fazla bu kadar gerilebilir.
Sevgili kızımın en önemli özelliği sakinliğiydi. İlk önce o tersine döndü.
Ha şimdi anladım. Demek ki Dudu Betüş'e huyları tersine dönsün sihiri yapmış.
Ben mi sakindim? İnsan bu kadar şapşal bir kocası, iki tane de haşarı üvey çocuğu varken nasıl sakin olabilir?
Ay bu sihiri unutma %100 sonuç verdi. Kocası ve onun çocuklarına olan sevgisi bile tersine döndü.
Unutmam anne, unutmam. Sen merak etme. Aklımın en güzel köşesine yazdım.
Biliyor musunuz? Firuze'den, hatta Sadık'ın o beş para etmez patronundan da nefret ediyorum. Hatta bu zamana kadar onlara katlandığım için kendimden de nefret ediyorum.
Kızına öyle kötü bir sihir yapmışsın ki Dudu. 400 yıllık arkadaşın dahi olsam sana çok kötü bir ceza vermek zorunda kalacağım.
Bak kızım, Firuze konusunda sana %100 katılıyorum. Ama müstakbel cici baban hakkında böyle konuşursa, aa bak o zaman kırılırım ama.
Annemle Umur Bey anlarsın ya.
Aman bırak bırak. Sen ne dersen de ben sevmiyorum o adamı. Çok sinsi biri.
Anne, sihir burada işe yaramamış. Betüş bu hale gelmeden önce de Umur Bey'den hiç haz etmezdi. Ne yapacaksın şimdi?
Tabii ki o şapşal kocasından boşanıp evimize geri dönecek. Geç bile kaldı.
Ay, boşanacağım tabii. Ben tuttuğunu koparan, gerektiğinde hiç kimseye acımayan ve benden başka hiç kimseden çocuğu olmayan bir adam istiyorum. Sadık çok iyi, çok saf, çok duygusal biri olduğu için işinde yükselemiyorsa bundan bana ne?
Ha, işte bu. Aklın başına geldi nihayet. Ayol ne duygusuz biri oldu çıktı. Ben Sadık onu bırakır diye düşünürken o Sadık'ı bırakıyor. Ne etkili bir sihirmiş bu. Canım kızım, canım.
Asıl ben sana öyle etkili bir ceza sihiri yapacağım ki Dudu. <laughs> Bugünlerini çok arayacaksın.
Ben gideyim, uzatmadan şu işi bitireyim.
Hadi hadi git konuş onunla. Biz seni burada bekleriz. Sonra da pılını pırtını toplar evimize döneriz. Bir celsede boşarız.
Kapıdan çıkar çıkmaz eskisi gibi düşün Betüş.
Boşanacağım tabii.
Evet, oldu bu iş.
Oldu tabii, oldu, oldu da bitti bile.
Ay.
Gör bakalım o kötü niyetli sihirlerine, o hin zekana şimdi neler olacak. Allah'tan Betüş ailesinde daha derin yaralar açmadan duruma müdahale edebildim.
<laughs> Sadık, ne oldu? Niye benimle konuşmuyorsun?
Betüş lütfen bilmiyormuş gibi davranma.
Farkında olmadan seni üzecek bir şey yaptıysam ne olur beni affet canım.
Hayır, kalbimi çok kırdın sen. Yok, ilişkimizi yeniden gözden geçirmem gerekiyor.
Ama ben tam olarak ne olduğunu bile bilmiyorum.
Lütfen yapma Betüş, hatırlamıyor olamazsın yani. Her şey 1-2 saat içinde oldu. Önce kafede bir müşteriyi patakladın. Sonra bana şapşal dedin. Patronuma benim icat ettiğim parfümü senin yarattığını söyledin. Tamam, çocuklar gerçeği anlattı. Evet, parfümümü kullanmışlar. Sen de bana iyilik olsun diye kendi parfümlerini karıştırıp beni bu kötü durumdan kurtarmışsın. <laughs> Ama yani insan ailesi için, çocukları için bazen beyaz yalanlar söyler. Oysa sen ne yaptın? İşimden kovulmama neden oldun. Üstelik canımdan çok sevdiğim çocuklarımı çok kırdım Betüş, çok.
Ben mi? Bütün bunları ben mi yaptım?
Tabii ki sen. Yani birdenbire başka biri oldun. O benim güzel tatlı Betüş'üm gitti. Yerine herkesten nefret eden kavgacı, bencil, duygusuz biri geldi Betüş.
Anne.
Sadık, her şey geçti. Bir daha asla tekrarlanmayacak desem beni affedebilir misin? Her şeyi düzeltmeye, eski haline getirmeye çalışırım ha?
Bak benim hiçbir şey umurumda değil. İşimi kaybetmem, yeteneksiz olduğum için bazen kendi yarattığım şeylerin ardında senin payının olması. Bunlar önemsiz şeyler. Beni ilgilendiren tek şey çok çok sevdiğim ve her zaman yanımda olmasını istediğim Betüş.
Canım, seni ve çocuklarımızı çok seviyorum. Bugün olanları açıklayamıyorum ama söz veriyorum bir daha asla tekrarlanmayacak.
Belki de diyorum Betüş Hanım'ın bugün canı bir şeye çok sıkıldı, ondan böyle davranıyor. Kendisi benden daha hamarat diye bazı bazı onu kıskanıyorum, tamam. Ama ne yalan söyleyeyim, bence Betüş Hanım çok iyi bir kadıncağız.
Çocuklar, Firuze, sizinle birkaç dakika konuşabilir miyiz?
Ayol ne bitmez konuşmaymış bu.
Enişten boşanmamakta direniyor herhalde.
Yok canım, olmaz öyle şey. Betüş kafasına bir şey koydu mu yapar.
Ama anne ne konuşuyorlar bu kadar saat? Meraktan çatlayacağım vallahi.
Betüş'ün sihirli küresini getir, salona bir göz atalım.
Vallahi helal olsun anne ya.
Ceza olarak ikinizin de sihir yeteneğini geri alıyorum. Bir süre sihir yapmadan yaşayın da görün bakalım gününüzü.
Buldum. Haydi bakalım. Anne bu çalışmıyor.
Ay, bir daha yap bakalım. <laughs> Bunların bozuk olduğu nerede görülmüş?
Vallahi çalışmıyor.
Ver bana. Bir de ben deneyeyim. Bu ilk defa başıma geliyor.
Yarın hemen patronunla konuşup ona o parfüm için ne kadar emek harcadığını anlatacağım hayatım. Eminim seni yeniden işe alacaktır.
Bak hayatım, iş falan umurumda değil benim. Yani yeter ki biz mutlu olalım. Bak bu güzel aileyi ben ayakta tutabilmek için ne yapar eder bir iş bulurum zaten.
Karşımıza nasıl bir zorluk çıkarsa çıksın biz hep mutlu olacağız canım, söz veriyorum.
Anne affedersiniz, ben bir an için sizin bizde olduğunuzu unutmuştum. Artık gördüğünüz gibi aramızdaki sorunları hallettik. Ayrıca böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
Anneciğim, Eda'cığım, çok geç oldu. Siz zaten gidiyordunuz değil mi?
Gidiyoruz, gidiyoruz. Kalk kızım.
Anneciğim, ben yarın sabah size kahve içmeye uğrarım. Her şeyi konuşuruz. Eda'cığım.
Aa, ne oldu da sihir kendi kendine bozuldu anlayamadım gitti.
Anne hani emindin? Hani sen bozmadan o sihir bozulmazdı?
Aa kızım yalan mı söyleyeceğim? Kitapta öyle yazıyordu. Acaba bir yerime atladım. Bir satır falan mı atladım? Nasıl oldu da yine onların aşklarına sihir işlemedi?
Neyse, ne olduysa oldu. Hadi eve gidip tekrar kitaba bakalım. Ne oluyor?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.